Solo una noche, la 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 la.
Bir çocuk düşün. Dünya ona şansı değil, sadece mücadeleyi verdi. Bir an için hayal et. Elinde hiçbir şey yok. Sana güvenen çok az insan var. Her gün sokaklarda koşuyor, duvarlara top vuruyor, ayakkabıların parçalanıyor. Ama içindeki o ses hiç susmuyor. Bir gün dünyanın en iyisi olacaksın. Bu hikaye tam olarak böyle başlayan bir hayatın hikayesi. Bu, Cristiano Ronaldo'nun doğduğu küçük adadan çıkarak dünyanın en büyük sahnelerini fetheden insanın gerçeğe dönüşmüş hayali. Hazırsan gel, Portekiz'in Madeira adasında dar sokaklarda başlayıp milyarların izlediği arenalara uzanan bu yolculuğu birlikte adım atalım. Madeira'da bir çocuk. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro beş Şubat bin dokuz yüz seksen beşte Madeira'da sıradan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Küçük bir ada, sınırlı imkanlar, kısıtlı geleceklere sahip çocuklar. Ama Ronaldo'nun aklında sınırlı kelimesi hiç yoktu. Mahalledeki herkes onu tanıyordu. Çünkü o topu ayağından düşürmeyen çocuktu. Bir gün okula giderken, ertesi gün antrenmana yetişmek için koşarken, akşam karanlığında sokak lambalarının altında Ronaldo hep aynıydı. Çalışıyordu. Arkadaşları yoruluyor, o devam ediyordu. Ayakkabıları eskiyor, o şikayet etmiyordu. Beden olarak zayıftı ama ruh olarak yenilmezdi. Ailesi koşullarla mücadele ediyordu. Babası kulüpte malzemeci, annesi aşçıydı. Kazanılan para zor yetiyordu. Bu yüzden Ronaldo'nun ilk hayali bile aslında gerçekçi değildi. Profesyonel futbolcu olmak. Ama o hayalin peşinde koşmayı bırakmadı. Çünkü o çocukken bile kendine bir söz vermişti. Ben bu adaya sığmayacağım. on iki yaşında ailesini arkada bırakmak. Hayatta bazı anlar vardır. Seni senden koparan, seni büyüten, seni değiştiren. Ronaldo için o an on iki yaşına geldi. Sporting Lisbon onu keşfetmişti. Madeira'dan Lizbon'a taşınması gerekiyordu. Tek başına, ailesinden uzakta, çocuk yaşında, büyük bir şehre. Ağlayarak ayrıldı adadan. Daha sonra bunu kendisi şöyle anlatacaktı. Hayatımın en acı günüydü. Lizbon'da ilk yılları zordu. Ailesini özlüyordu. Okulda arkadaşları tarafından fazla zayıf olduğu için alay ediliyordu. Ama pes etmek mi? O kelime Ronaldo'nun sözlüğünde yoktu. O da başka bir yol buldu. İki kat daha fazla çalışmak. Antrenmanlar bittikten sonra bile gizlice sahaya dönüyor, saatlerce şut çalışıyordu. Tek başına, sessizce, karanlıkta. Belki kimse görmüyordu ama o biliyordu. Bir gün bu çalışmaların hesabı kesilecekti.
Hayatını değiştiren hastalık. Her başarı hikayesinde bir kırılma noktası vardır. Ronaldo'nun kırılma noktası çok acı bir gerçekle geldi. Kalbinde ritim bozukluğu vardı. Koştuğunda normalden hızlı çarpıyor, durmak bilmiyordu. Doktorlar futbol oynaması riskli dedi. Henüz hayalleri yeni başlıyordu ve bir anda bitme ihtimali çıktı karşısına. Ancak ailesi vazgeçmedi. Sporting vazgeçmedi. Ronaldo da asla. Lazer ameliyatı oldu. Sadece birkaç gün sonra yeniden sahaya döndü. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bu onun karakterinin ilk kanıtıydı. Beni durduramazsınız. Manchester United'a uzanan o gün. Sporting'de ilk profesyonel sezonunda henüz on sekiz yaşına bile gelmemişti. Ama oyun stili, o hız, o çalımlar artık herkesin dikkatini çekmeye başlamıştı. Ve sonra futbol tarihine geçen o an geldi. Sporting Manchester United maçında Ronaldo öyle bir performans gösterdi ki İngiliz futbolcular otobüse bindiğinde hepsi aynı cümleyi kurdu. O çocuğu hemen almalıyız. Sir Alex Ferguson sadece bir gün sonra imzayı attırdı. Ronaldo on sekiz yaşında dünyanın en büyük kulüplerinden birine gelmişti. Ama orada onu başka bir gerçek bekliyordu. Burada yıldız olmak kolay değil. Takım arkadaşları onu ince, güçsüz, gösteriş meraklısı bir çocuk zannediyordu. Fakat kimse bilmiyordu. Onların gördüğü her antrenmandan sonra Ronaldo tek başına bir saat daha çalışıyordu. Salonda herkesten önce giriyor, herkesten sonra çıkıyordu. Kas kütlesini arttırdı, hızını geliştirdi, bitiriciliğini güçlendirdi. Zihinsel olarak da büyüdü. Ve bir gün artık o çocuk değil, o yıldız olmuştu. Zirveye adım adım. iki bin sekiz yılı Cristiano Ronaldo'nun kırılma yılı. Manchester United ile Premier Lig şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, kırk iki gol, ilk Ballon d'Or. Dünya artık yeni kralın adını ezbere biliyordu. Cristiano Ronaldo. Ama işte onu diğer futbolculardan ayıran şey burada başlıyor. Pek çok oyuncu bu başta başarıdan sonra rahatlar. Ama Ronaldo rahatlamadı. Çünkü o tek bir şeye inanıyordu. Daha iyisi her zaman mümkündür. Real Madrid dönemi, efsanenin doğuşu. iki bin dokuzda futbol tarihinin o zamana kadarki en büyük bonservisiyle Real Madrid'e transfer oldu. Ve burada yaptığı şey futbol tarihinde kolay kolay tekrar edilemeyecek bir şeydi. Madrid'deki dokuz yılda dört yüz otuz sekiz maçta dört yüz elli gol, dört Şampiyonlar Ligi, dört Ballon d'Or, sayısız rekor. Ronaldo artık yalnızca bir futbolcu değildi. Bir çağın adıydı. Onu izlemek bir lüks, bir şanstı.
Her gol, her koşu, her sıçrayış sanki fiziğin kurallarını yeniden yazıyordu. Rakip savunmalar onun yüzünden sistem değiştiriyordu. Kaleciler içgüdüsel olarak korkuyordu. Taraftarlar stada sadece bir gol daha görür müyüz diye gidiyordu. Ve Ronaldo her seferinde gösteriyordu. Evet, göreceksiniz. İnanmanın gücü. Portekiz'de Avrupa Şampiyonluğu. Ronaldo'nun kariyerinde eksik olan tek bir şey vardı. Ülkesiyle büyük bir başarı. iki bin on altı Avrupa Şampiyonası'nda Portekiz takımını finale taşıdı. Finalde sakatlandı. Gözyaşları içinde sahayı terk etti. Ama yedek kulübesinde öyle bir liderlik gösterdi ki antrenör gibi sahaya komutlar yağdırdı. Ve Portekiz kazandı. Ronaldo bu kupayı kaldırırken dünyanın her yerinde milyonlarca insan aynı duyguyu hissetti. Bu adam sadece bir futbolcu değil, bir mücadele ruhu. Zirveden inerken bile ders vermek. Juventus, Manchester United'a dönüş, Suudi Arabistan. Hangi formayı giyerse giysin Ronaldo aynı kalıyordu. Çalışmak, disiplin, motivasyon. Sahaya çıktığında kazanma arzusu. otuz sekiz yaşında bile fizik olarak çoğu genç futbolcudan daha iyi durumda. Çünkü o sadece bir yetenek değil, bir alışkanlıklar toplamı. Ronaldo'nun hayattan dersleri. Ronaldo'nun hayatı bize üç büyük mesaj veriyor. bir. Nereden geldiğin değil, nereye gideceğin önemlidir. Madeira'nın sokaklarından dünyanın zirvesine. iki. Tüm kapılar kapansa bile çalışmak yeni kapılar açar. Gizli antrenmanlar, ekstra şutlar, bitmeyen disiplin. üç. Kimse inanmasa bile sen kendine inanacaksın. Gerçek mucize burada başlıyor. Zirve bir yer değil, bir yolculuktur. Cristiano Ronaldo'nun hikayesi bir başarı hikayesi değildir. Bu bir irade hikayesidir. Bir çocuğun kimsenin ciddiye almadığı bir hayalin peşinden gidip dünyayı değiştirme hikayesi. Zirve onun için bir varış noktası olmadı. Her zaman yeni bir zirve, yeni bir hedef, yeni bir mücadele vardı. Ve bugün sen ne yapıyorsan yap, nerede çalışıyorsan çalış, hayallerin ne kadar zor görünüyorsa görünsün, unutma, eğer vazgeçmezsen imkansız olan bile bir gün sıradanlaşır. Tıpkı Cristiano Ronaldo'nun hayatında olduğu gibi. Videoyu beğendiysen kanalıma destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutma.